Bir zamanlar ormanın kenarındaki küçük bir evde yaşlı bir adam ve yaşlı bir kadın yaşardı. Hayatlarındaki her şeyi tartışıyordu, tek bir şey eksikti, yaşlı adam ve yaşlı kadının çocuğu yoktu.
Come on!
Bir keresinde yaşlı adam küçük bir adam şeklinde zencefilli ekmek pişirmek istedi. Yaşlı kadın ahıra baktı ve neredeyse hiç un kalmamıştı. Bir kase aldı, kutuyu ovaladı, dibine doğru süpürdü ve bir avuç iki avuç un topladı. Yaşlı kadın ekşi krema ile hamuru yoğurdu ve masanın üzerine bir zencefilli ekmeği yuvarlarken aldı ve küçük bir adam şeklinde yaptı, kolları, bacakları, başı olan. Ve fırına koyun. Bir süre sonra yaşlı kadın zencefilli ekmeğin pişirilip pişirilmediğini görmek için geldi, aldı ve soğuması için pencereye koydu. Zencefilli kurabiye adam soğudu, uzandı, uzandı ama aniden ayağa kalktı ve olabildiğince hızlı bir şekilde evden dışarı koştu, pencereden sıraya, banktan zemine, zeminden geçip kapılara, sundurmadan avluya, avludan kapıya, eşikten atladı, gittikçe uzağa. Yaşlı kadın kocasını aradı ve ikisi de peşinden koştu. Ama zencefilli kurabiyeyi yakalamak o kadar kolay değil. Şimdi köylülerin mahsullerini biçtikleri tarlaya çoktan ulaştı. Zencefilli kurabiye adam yanlarından geçerken onlara hem yaşlı kadından hem de yaşlı adamdan çoktan kaçtığını ve onlardan da kolayca kaçacağını bağırdı. Köylüler bunu duydu ve peşinden koştu. Ama ne kadar hızlı koşarlarsa koşsunlar ona yetişemediler. Bir zencefilli kurabiye adam, biçicilerin çimleri biçtiği tarlaya koştu. Geçerken onlara yaşlı kadından, yaşlı adamdan ve köylülerden çoktan kaçtığını ve onlardan da kolayca kaçacağını haykırdı. Biçme makineleri bu kadar alay konusu olamazdı. Herkes zencefilli kurabiye adamının peşinden koştu. Olabildiğince hızlı koşarlar, ancak yetişemezler. Ve küçük adama doğru inek yürüyor, ona yaşlı kadından, yaşlı adamdan, köylülerden ve biçicilerden çoktan kaçtığını bağırdı ve ondan da kolayca kaçabilirdi. İnek sinirlendi ve zencefilli kurabiye adamının peşinden koştu. Sadece o yetişemez. Ve onunla bir domuz buluşuyordu. Küçük adam, yaşlı kadından, yaşlı adamdan, köylülerden, biçicilerden ve inekten çoktan kaçtığını haykırdı ve ondan da kolayca kaçabilirdi.
Bir domuz çığlık attı ve peşinden koştu. Sadece yetişemedi, çok şişmandı. Zencefilli kurabiye adam yol boyunca koşar ve onunla bir tavşan karşılaşır. Küçük adam, yaşlı kadından, yaşlı adamdan, köylülerden, biçicilerden, inekten ve domuzdan çoktan kaçtığını ve ondan da kolayca kaçacağını söyledi. Tavşan bunu duydu ve peşinden koştu. Küçük adama yetişemez, onu sadece tavşan gördü. Zencefilli kurabiye adam koşar ve onunla bir kurt karşılaşır, seni yerim, der. Ve küçük adam ona, yaşlı kadından, yaşlı adamdan ve köylülerden, biçicilerden, inekten, domuzdan ve tavşandan çoktan kaçtığını ve ondan da kolayca kaçacağını söyledi. Kurt homurdandı ve zencefilli kurabiye adama koştu ve kaçtı ve olabildiğince hızlı koştu. Onu sadece kurt gördü. Zencefilli kurabiye adam koşuyor ve kocaman bir ayı onunla buluşuyor. Küçük adamı korkmadı ama çoktan yaşlı kadından, yaşlı adamdan, köylülerden, biçicilerden, inekten, domuzdan, tavşandan ve kurttan kaçtığını bağırdı ve ondan da kolayca kaçacağını söyledi. Şiddetli bir ayı ayağını yere vurdu ve peşinden koştu. Ama ayı, zencefilli kurabiye adamına yetişemeyecek kadar yavaştı. Zencefilli kurabiye adam koşar, koşar ve onunla bir tilki karşılaşır. Tilki çok kurnazdı ama küçük adam bunu bilmiyordu. Bu nedenle alışkanlığı dışında yaşlı kadından, yaşlı adamdan, köylülerden, biçicilerden, inekten, domuzdan, tavşandan, kurttan ve ayıdan çoktan kaçtığını haykırmaya başladı. O da ondan kolayca kaçacak. Tilki sonuna kadar dinledi ve çok yaşlı olduğunu, hiçbir şey duymadığını söyledi. Küçük adama yaklaştı ve ondan tekrar etmesini istedi. Zencefilli kurabiye adamına itaat etti ve yeniden övünmeye başladı. Tilki sonuna kadar dinledi ve hala hiçbir şey duymadığını söyledi. Küçük adama daha da yaklaştı ve ondan tekrar etmesini istedi. Zencefilli kurabiye adam kabul etti ve sonra Joe sadece tilki ona saldırdığında yeniden başladı ve onu yedi. Ve zencefilli kurabiye adam artık böbürlenmiyor. Bir ormanda küçük bir fare yaşıyordu. Çok korkaktı ve rüzgarın gürültüsünden bile korkuyordu. Ormandaki bütün hayvanlar ona güldü. Ve sonra bir gün küçük fare tüm iradesini bir yumruk haline getirdi ve ormanın kralına gitti. Aslan yemeğini yeni bitirmişti ve gölgede yüksek sesle horlayarak sessizce uyuyordu. Fare ona yaklaştı ve kuyruğundan yukarı tırmanmaya başladı. Bütün hayvanlar onun ne yaptığını merak ediyordu. Küçük fare çok korkmuştu ama farkına varmamak için çok uğraştı.
Aslanın sırtına tırmandı ve önemli bir bakışla arkadaşlarının önüne çıktı. Ve sonra aslan uyandı. Tek bir hareketle fareyi yere fırlattı ve tehditkar bir şekilde hırladı. Diğer tüm hayvanlar çok heyecanlandı. Aslanın fareyi yutmak üzere olduğunu sanıyorlardı. Ama bunun yerine aslan sırtında ne yaptığını sordu. Tüm iradesini bir yumrukta toplayan fare, ormanın kralından onu kanatlarının altına almasını istedi. Böylece artık kimseden veya hiçbir şeyden korkmasın. Çünkü ormandaki en korkak hayvandı. Ve karşılığında yardım teklif etti. Aslan, fareyi sessizce dinledi. Ancak küçük bir farenin büyük ve güçlü bir aslana nasıl yardım edebileceğini anlayamadı. Önce güldü ve sonra yüksek sesle kükreyerek küstah adamı uzaklaştırdı. Fare, aslanın onu yememesine sevinerek anında kaçtı. Diğer tüm hayvanlar onun peşinden koştu. Bir süre geçti. Aslan acıktı ve ava çıktı. Ancak avcıların kurduğu tuzağı fark etmedi ve içine düştü. Hayvanların kralı havada asılı kaldı, bir av ağına yakalandı. Bundan kurtulmaya çalıştı ama yapamadı. Ve aslan ormanın kralı olduğu için yardım istemek için çığlık atamadı.
No.
Ayrıca avcılar onu duyabiliyordu. Hayvanlar aslanı gördü ama kimse ona yaklaşmaya cesaret edemedi. Ve aslan hiçbir şey yapmadan kadere güvenmeye karar verdi. Kazayla aynı küçük fare yakındaydı. Ağlarda canavarların kralını görünce ona yardım etmeye karar verdi. Fare, aslanın uzun kuyruğuna tırmandı ve ağa ulaştığında onu kemirmeye başladı. Bir süre sonra, tuzağın yakınında bir sürü hayvan toplandı. Neler olup bittiğini izlemek herkes için ilginçti. Birden, çok uzakta bir yerde avcıların çığlıkları duyuldu. Hayvanlar çok korktu ve ormana kaçtı. Ancak fare inatla ağı kemirmeye devam etti. Sonunda ağ kırıldı ve aslan kendini bundan kurtardı. Fare iki kez düşünmeden sırtına çıktı ve kaçtılar. Aslan mağarasına geldiğinde fareden özür diledi. Ve böylesine küçük bir hayvanı hafife aldığını ve hiçbir faydası olmayacağına karar verdiğini söyledi. Ve küçük farenin canavarların kralının hayatını kurtardığı gerçeği için artık hiçbir şeyden veya kimseden korkmasına gerek yok. Artık aslan onu kanatlarının altına alıyor. Tüm hayvanlar neler olduğunu izleyerek güldü ve cesur fareyi alkışladı. O zamandan beri aslan ve fare en iyi arkadaşlar haline geldi ve sonsuza dek ormanda barış hüküm sürdü.